Herkese merhaba arkadaşlar, canlarım ciğerlerim, nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsan ben bomba gibiyim yine. Arkadaşlar bugün çok farklı bir videoyla karşınızdayım. Düşünsenize bir, bu benim elim değil mi? Sizin de eliniz var, kolsuz değilseniz. Ve bu elinize bıçakla kesiyorsunuz ve bu el pasta oluyor. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. O kadar gerçek yapıyorlar ki bunlar, bildiğin gerçek elmiş gibi, fakat içinden pasta çıkabiliyor. Hep beraber bu videoları izleyeceğiz. Sizler de yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Mesela bu arkadaşlar sizce pasta mı değil mi? Hepsini de tek tek yoruma yazıyorsunuz. Ve daha fazla böyle seri için şimdiden beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 3 saniyeniz var, bekliyorum. 3, 2, 1. Beğenip abone olduysanız Fortnite'da mağazada kostüm alırken yapmanız gereken tek şey.
Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş, komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari.
Evet arkadaşlar, birinci görüntümüz gördüğünüz gibi bu şekilde bir çiçek var. Ama bence bu pasta arkadaşlar. Sizce ne? Çünkü gerçekçi durmuyor. Hop! Aga, gördüğünüz gibi arkadaşlar pasta çıktı. Bir de bir, bakalım kaç tane bileceğim. Oradan kesiyor. Ay canım çek. Olsa da yesek arkadaşlar. Ay pastaymış. Evet bakalım sırada ne? Arkadaşlar bence bu gerçek gibi duruyor. Neden biliyor musunuz? Ya böyle bir pasta yapamazlar bence ya. Bu gerçek bence. Pasta değil bu. Sizce ne? Yoruma yazın. Oha! Pastaymış da bilemedim. Ana arkadaş. Ama bir şey diyeceğim ya, burada hile var arkadaşlar. Yani üst tarafı pasta değil. Üst tarafındaki şeyler pasta değil. Ama onlar da mı pasta lan? Onlar da pasta galiba. Evet, muz. Gerçek mi? Bana bu pasta gibi geldi. Bence pasta bu. Abi muz muydu ya? Pasta, güzel bildim. Bu da pasta gibi arkadaşlar. Oğlum bir şey diyeceğim. Yoksa bu videodakilerin hepsi pasta mı lan? Bu videodakilerin hepsi pasta mı? Aga pastaymış. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu videodakiler galiba pasta. Bundan sonra bir tane daha video atacağım. Ondakiler hem şey var arkadaşlar, hem pasta var hem gerçek var. Abi el gerçek gibi. Ay! İçim gitti. Bakamıyorum, ilerleteceğim burayı. Arkadaşlar çok kötü, çok kötü. Kolu paramparça etti. Abi çok gerçekçi arkadaşlar, şuraya bakın. Neyse size şimdi neyin ne olduğunu anlattım değil mi? Bu şekilde gerçeğe benzeyen tıpatıp aynısını yapıyorlar arkadaşlar. Birazdan challenge'ımıza geçeceğiz. Challenge'da da ne olacak biliyor musunuz? Ya gerçek çıkacak ya pasta çıkacak. Mesela bunlar pasta arkadaşlar, görüyorsunuz. Adam pasta yapmış. Biber yapmış. Bak bak bak. Bildiğim pasta içi görüyorsunuz zaten. Her şeyi yapmış. Çilekten yapmış. Oğlum küpün bile pastasını yapmışlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu videodakilerin hepsi pastaydı. Hızlı geçtim o yüzden. Challenge'ımız şimdi başlıyor arkadaşlar. Bu videodakiler gerçekle pasta karışık. Evet hadi bakalım. Real or cake. Yani gerçek mi pasta mı? Bence bu gerçek. Gerçek saattir arkadaşlar bu herhalde. Pasta olmasın lütfen. Pasta mı? Gerçek mi?
Oha, pastaymış. Bence bu gerçek. Abi çok gerçek gibi. Kavun bu bildiğin. Bu kavundur ya. Bu pasta değildir herhalde. Baksana üzerindeki damarları bile gerçek gibi ya. Lütfen pasta olmasın. Gerçek. Bence gerçek. Kesişinden belli. İçi kavun çıkacak. Hadi. Hadi bileyim. Yes mi? O neydi lan? O da mı fake? Arkadaşlar bu nasıl bir kavun? Kavun değil. O zaman bu da mı fake? İçinden üzüm çıktığına göre yine yanıldım. Bu fake gibi ya. Bu kek gibi. Ne diyorsunuz arkadaşlar? La oğlum devamını göster. Gerçeğe benziyor ama. Pasta bu, pasta. <laughs> Aga oğlum ne kadar aynısını yapıyorlar. Bildiğin su bardağı gibi. Bu da şey gibi ya. Bu kek değil bu ya. Fake. Kek olamaz. Oha! Oğlum alttaki kutu, üstteki tabak bildiğin bu tost gibiydi ya. Bu da mı pastaymış? Yuh. Bildiğin Nutella abi, bizim evde var bu. Bu da gerçek gibi. Ben buna gerçek diyorum. Abi devamını niye göstermedin? Tuvalet kağıdı. <laughs> Arkadaşlar ben bu da gerçek gibi ya. Yo pasta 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 diyorum, pardon. Çünkü çok düz. Abi devamını niye göstermiyorsun? Oğlum gerçek gibi. Ay hareket edecek. Ha gel. Oha! Bu da mı pasta? Şaka yapıyorsun. Bu da gerçek gibi. Gerçek köpek geliyor. Tüylere bak. Lütfen pasta Oha, bu da mı pasta? Arkadaşlar ben hiçbirini bilemedim ya. Ben eğlendim şu an. Challenge'ı kaybettim. Aranızda bilenler var mı? Bu ne? Hepsi gerçek diyorum. Pasta çıkıyor arkadaşlar. Bundan sonra hepsine pasta diyeceğim. Pasta. Bence pasta. <laughs> Pasta. Ha, bu pastaya benziyor bak. Bu pastaya benziyor. Lan bu da gerçek mi? Yok pasta aynen. Tamam pasta. <laughs> Bu da pasta. Pasta. Hepsi oha örgüye bak. Bildiğin pasta. Bu da pasta. Oğlum bir şey diyeceğim. Hepsi pasta bunun da arkadaşlar. Oğlum. Arkadaşlar canımız çekmedi mi ya? Yalnız bunu kim yaptıysa gerçekten büyük yetenek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar ben. Yani bunu yapmak hiç kolay sanmıyorum. Acaba ne kadar uğraşıyorlardır ya yaparken. Düşünsenize. O zaman şöyle bir dua yapıyoruz arkadaşlar. Bu videoya like atıp abone olan herkes inşallah böyle pastalardan yer diyoruz. Amin diyelim mi arkadaşlar? İnşallah böyle pastalar gerçek hayatta da yersiniz. İnsanın canı çekiyor, şuraya bak. Aha gerçek dondurmaydı o. Ha şimdi başladı arkadaşlar, bak şimdi. Evet o da gerçek. Bu çanta sahte. Bu da sahte. Sahte, sahte. Kek yani. Bu da mı kek lan? <laughs> Oha kek. Turşuya benzetmişler. Oy maske. Ay ben onu yemem. PlayStation'dan yapmışlar. Bunlar belli oluyor biraz. Oo ortadan ikiye kesti kahve gibi. Şimdi acaba kekleri gösterdi birazdan da gerçekten. Bu ne abi? Odun yapmışlar bildiğin.
Mükemmel ya. Kumanda. <laughs> Terlik. Amazon. <laughs> Amazon'un kutusu. Allah, şunlara bak. Bomba. Bum! Patlıyor bir de. Şimdi arkadaşlar birbirini tekrar etmeye başladı. Niye aynı şeyleri gösteriyorsun oğlum? Niye aynı şeyleri gösteriyorsun? Aha, şimdi bak. Şimdi burada geldi. Evet, bu gerçeğe benziyor ya. Bu sefer gerçek olsun. Pasta olmasın. Bu da mı pasta? Oo, gerçekmiş arkadaşlar. Gerçek çıktı. Vallahi gerçek çıktı. Portakalmış. Bu pasta ya. Oo, laptop çıktı. Pastanın içinden, inanılmaz. Bu pasta değil bence. Gerçek bu, gerçek. Lan bu da pasta mı çıktı? Abi ben bilemiyorum hiçbirini. Bu pasta. Bence pasta bu. Pasta çık. Tahta olmasın. Pasta çık. Aa! O ne lan? Tövbe tövbe, içinden çık. Bu pasta. Gerçek pasta. Kenarından anladım. Pasta gibi kenarını. Aa bak, oradan anladım. Oha! Bu da mı laptop? Arkadaşlar bu ne ya? Kenarını bile yapmışlar. Oradan anladım dedim ama anlayamamış. Ne yapıyorsun sen? Bakalım ne çıkıyor. Üzüm. <laughs> Domates. Gerçek domates ya, bu belli. Aynen. Bu da gerçek gibi ya. Bu da gerçek. Krem şey çıkacak canım, boya. Evet. Bu da gerçeğe benziyor. Bunlar gerçek arkadaşlar ama bu ayakkabı da gerçeğe benziyor. Aynen bak, bunları bildim arkadaşlar. Gerçek ayakkabı. Pasta değil. Bu pasta oğlum, görmüyor musun pasta? Bu gerçek vidaya benziyor abi. Pasta olmasın lütfen. Oha. Bu da mı pasta? Lan bu nasıl pasta? Bir de küçücük. Pasta. Abi bu ne, telefonu mu kesiyor? Bu gerçek telefon gibi. Ya nasıl yapmışlar ya? Yuh. Aa, bu da pasta çıktı. Evet bakalım, bu ceviz ya. Bu gerçek. Gerçek ceviz bu. Boyamışlar dışını. Bak içinden şimdi ceviz çıkacak. Hadi bakalım. O bademmiş. O ne be? Olsun, yine bildik arkadaşlar. Bu pastaya benziyor. Pasta gibi ya. Evet pasta, gördün. <laughs> Bildim bildim. Arkadaşlar bilenler yoruma yazsın. Bilenler yoruma yazsın. Sizce gerçek mi? Samet Parlak ailesi sayımızı görelim. Abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoları arkadaşlarınızla paylaşın arkadaşlar. Oo, gerçekmiş. Herkes bir kişiyle paylaşsa 100.000 abone daha gelecek, düşünün yani. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Bu pasta gibi ya. Aynen. Bu da pasta gibi. Üzerine şerbet merbet. Ulan gerçek telefon mu bu? Telefonu kestin. Yo, pasta. <laughs> Pasta ama aynısını yapmışlar. Bu abi o ne? Kar bildiğim bu. Pasta değil bu bence. Gerçek kar. Oha be. Ama karın üstü. Abi orada hile var ya. Pastanın üstü kar olmuş. Nasıl anlayacağız ki onu? <laughs> Bu da pasta mıymış ya? Ben gerçek diyecektim arkadaşlar. Yemin ediyorum üzerindeki çizgilere bak ya. Nakışını bile yapmışlar. Bu pasta gibi ya. Eğiliyor, bükülüyor. Pasta değil mi? Ya patlardı yoksa. Aynen pasta. iPhone kutusu. Abi anlaşılmıyor ya. Buna bir şey diyemedim.
Uf, o da pastaymış. <laughs> Bu bowling topu <laughs> değildir herhalde, böyle kesilmez yani. Pasta ya. O ne abi, içinden havuç çıktı. Bilgisayar. <laughs> Abi bildiğin mouse yapmışlar, bilgisayar yapmış. Ben gerçek sandım ya başta. Vallahi başta gerçek sandım. Pastaymış bu da. Yuh, nasıl yapmışlar, bütün tuşları var ya. İnanılmaz. Kulaklık. Gerçek bence bu. Lütfen pasta olmasın. Gerçeğe benziyor. Evet, gerçek. <laughs> Kesin. Oha, o da mı kek? Abi bence o gerçek, onun içine kek koymuşlar ya. İnanmıyorum. Bu nasıl bir şey? Adidas ayakkabı pastaya benziyor bu. Ayakkabı böyle değil. Ucu böyle biraz yüksek. Adidas'ın ayakkabısı böyle olmaz diye düşünüyorum ama ayakkabı mı çıkacak acaba? Aa, ne geliyor? Ne geliyor? Pasta pasta. Pastadır o. <gasps> Gerçekmiş ayakkabıymış. Bu da gerçeğe benziyor. Bu ne abi? Bu böğürtlen mi? Ne bu? Aa! Evet, sonuncuya geldik arkadaşlar. Son dakikalardayız. Gerçek mi sahte mi? Aa! Gerçek galiba. Arkadaşlar öyle bir yapmışlar ki görüyorsunuz, tıpatıp aynı benziyor. Sizler bildiniz mi bilemediniz mi yoruma yazın ve daha çok böyle video istiyorsanız buradan kanalıma abone olup buradan diğer videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.